İfadelerin yani cebirsel ifadelerin ikinci bölümünde çarpma ve bölme işlemlerine bakacağız. Öncelikle şuna bakalım. Tabanları aynı olan e, bilinmeyenler, tabanları aynı olan bilinmeyenler çarpılırken taban aynen yazılır, üstler toplanarak yazılır. Şimdi iki tane ifadenin çarpımı var. Ben buradaki ifadelere bakıyorum. Birinci ifadenin tabanı A, ikinci ifadenin tabanı A. Bunlar aynı olduğuna göre, bunlar aynı olduğuna göre ne yapıyorum? Tabanı aynen yazıyorum, A'yı aynen yazıyorum, üstleri toplayarak yazıyorum. Eğer üstte bir şey görünmüyorsa onun bir olduğunu söylemiş olalım. Bunun üssü bir, bunun üssü iki. Üstlerini topladığımda bir artı iki eşittir üç. A üzeri bir ile A üzeri ikiyi çarptım. Tabanı aynen yazdım. Üstleri de topladım. üç oldu. A üzeri üç olarak sonucu buldum. B şıkkına geçelim. B şıkkında tabana baktım x. Bunun tabanına baktım x. Tabanlar aynı olduğuna göre ne yapıyorum? Hemen tabanları aynen yazıyorum. Taban x. Kuvvet üç. Kuvvet eksi iki. üç ile eksi ikiyi topladığımda üç ile eksi ikinin işlemi bir yapar. Demek ki bu işlemin sonucu x'miş. Geldik C şıkkına. C şıkkını yapmadan önce de şunu e, okuyalım. Çarpma işlemi yapılırken katsayılar ayrı, bilinmeyenler ayrı çarpılır. Yani önce katsayıları ayrıca kendi aralarında bir çarpalım. Katsayı olarak burada ne var? iki. Katsayı olarak ne var? dört. Birinin katsayısı iki, birinin katsayısı dört. Bunları çarptığımda sekiz. Şu ikisinin çarpımı yapılmış oldu. Şimdi neyi çarpacağım? Y küple y kareyi çarpacağım. Bakıyorum tabanları aynı mı? Evet, tabanları aynı. Dolayısıyla bir tane taban yazdım. Birinin kuvveti üç, birinin kuvveti iki. üç artı iki beş yapacağından dolayı kuvvetine beş yazdım. Yani önce sayıları çarptım. iki kere dört sekiz. Onlar ayrı. Y'leri çarptım. Y üzeri beş. Onlar ayrı. İşlemin sonucu da sekiz çarpı y üzeri beş oldu. D şıkkını çözmeden önce üç tane ifade çarpıyorum. üç tane ifade çarpıyorum. Bu ifadelerin işaretlerine baktığımda bir tanesi eksi. Eksi bir tane olduğuna göre işlemin sonucu eksi çıkacakmış. Önce işlemin sonucundaki işareti yazdım. O işaretle ilgim kalmadı. Az önce yaptığım gibi normal çarpma işlemine devam edeceğim. Şimdi katsayılara bakıyorum. Bunun katsayısı bir. Bunun katsayısı üç. Bunun katsayısı beş. Katsayıları çarptığımda on beş. Geldik x'leri çarpmaya. Tabanlar aynı mı? X üzeri iki. X üzeri bir. X üzeri iki. Hepsinin tabanında x olduğuna göre tabanı bir kere yazdım. X. Ve kuvvetlerini topluyorum. X üzeri iki. Burada iki var. X üzeri bir. Burada bir var.
X üzeri iki. Burada da iki var. iki, bir, iki topladığım zaman beş. Eksi on beş x üzeri beş oldu çarpımın sonucu. Şimdi de parantez açmayı öğrenmeye çalışalım. Şimdi parantezin önünde çarpım durumunda bulunan bir ifade olduğu zaman, çarpım durumunda bulunan bir ifade olduğu zaman ben bunu ne yapıyorum? Parantezin içindeki her bir terimle her bir terimle ayrı ayrı çarpıyorum. Yani parantezin içine dağıtıyorum. Parantezin içindeki her bir terimle ayrı ayrı çarpıyorum. Önce nasıl yapacağım? A kare ile A kare B'yi çarpacağım demek ki. A kare ile A kare B'yi çarptığımda A'ları ayrı, B'leri ayrı değerlendirmem lazım. Şu ikisini çarpıyorum. A kare, A kare. İkisinin tabanında A. Kuvvetleri, ikisinin kuvveti de iki, topladığımda dört oldu. B yalnız kalmış. B'yi de yanına ekledim. Yani parantezin önündeki A kare sayısını önce parantezin içine dağıtmak için önce şu ifadeyle çarptım. A kare ile A kare B'yi çarptım. O zaman işlemin sonucu ne oldu? A üzeri dört çarpı B. Eksi A kare ile iki A B kareyi çarpalım bu kez. A kare ile iki A B kareyi çarpalım. Önce, e, sayılara baktım önce. Sadece iki var. Başka onunla çarpılacak sayım olmadığına göre yazdım. A'lara baktım. A üzeri bir, A üzeri iki ve A üzeri bir. Çarptığım zaman A üzeri üç. B'lere baktım. Bir yerde B var. Çarpılacak bir sayım yok. B üzeri iki olarak bunu da yanlarına ekledim. Şu çarpma işlemini de hallettikten sonra geldim parantezin içindeki son terimle A kareyi çarpmaya. Yani A kare ile üç A'yı çarpıyorum. Sayılara baktığımda bir tane sayı var. üç. Önce şu eksiği yazdık. üçü yazdım. Şimdi sadece harfler kaldı çarpılacak olan A kare ve A. A kare ve A çarpımı az önceki gibi A üzeri üç olur. A kareyi parantezin içine olduğu gibi dağıtarak çarpma işlemimi tamamladım. Geldim B şıkkına. Yine parantezin önündeki ifadeyi parantezin içindeki her şeyle ayrı ayrı çarpacağım. Her bir terimde. Yani bunun da bunu çarpacağım. Şöyle yazalım bu kez. X küp y kare ile neyi çarpacağım? iki x y'yi çarpacağım. Bu bir.
X küp y kare ile eksi iki y'yi çarpacağım. Eksiyi başa alayım. X küp y kare ile iki y'yi çarpacağım. Bu iki. Bir de sonuncu olarak x küp arada artı vardı. X küp y kare ile üç y kareyi çarpacağım. Bu çarpma işlemlerini tamamlayalım. İlk terimim birbirinden artı ve eksi işaretiyle ayrılan her bir ifadenin ayrı bir terim olduğunu biliyorum artık. İlk terimin e, işlemini bitirelim. Sayı iki. X'lere baktım. X üzeri üç, x üzeri bir, x üzeri dört yaptı. Y'lere baktım. Y üzeri iki, y üzeri bir, y üzeri üç yaptı. İlk terimin işlemi tamam. İkinci terime geldim. Önce eksiyi yazdım. Bakıyorum sayım iki. X olarak sadece x küp var. Onu ekledim. Y üzeri iki, y üzeri bir. Onları çarptığımda y üzeri üç oldular. Geldim son terime. Artıyı yazdım. Sayı olarak üç var. Onu yazdım. X olarak sadece x küp var. X küpü yazdım. O zaman y'ler kaldı. Y kare ve y kare. Çarptığımda, yani üstlerini topladığımda y üzeri dört olur. Bakıyorum benzer bir harfli ifadem var mı? X üzeri dört y küp, x küp y küp, x küp y üzeri dört. Benzer harfli ifadem kalmadığına göre işlemim sonuçlanmış demektir. C şıkkına geldik. Önce şuradaki aradaki çarpma işlemini halledelim. Daha sonra diğer işlemlere bakarız. Yani önce iki x kareyi parantezin içine dağıtalım. Bununla bunu, bununla bunu ve bununla bunu teker teker çarpalım. Eksi üç y küp işlemin başında duruyor. Artı iki x kare ile üç x'i çarpıyorum. iki x kare çarpı üç x. Sonra eksiyi yazdım. iki x kare ile iki y'yi çarpıyorum. iki x kare ve iki y'yi çarpıyorum. Sonra en son şu ikisinin çarpımı kaldı. Yani iki x kare ile x kare y karenin çarpımı kaldı. İşlemin sonunda var olan eksi üç x kare y'yi de işlemin sonuna ekledim. Çarpma işlemlerimizi yapalım ve tekrar yazalım. İlk terimimde terimleri ayıralım isterseniz yine. Terimler şu şekilde ayrıldı. İlk terimimde yapılacak herhangi bir işlemim yok. Eksi üç y küp.
İkinci terimde sayılara baktım. iki ve üç çarpımı altı. X kare ile x'in çarpımı x üzeri üç. Üçüncü terimde eksiği yazdım. Sayılar iki kere iki dört. X kare yalnız. Başka x yok. Y yalnız. Başka y yok. Geldik dördüncü terimimize. Artıyı yazdık. Artı. Sayı olarak iki var. X kare ve x kareyi çarptım. X üzeri dört oldu. Y kare yalnızdı. Yazdım. Son terim eksiği yazdım. Sayı bir tane. üç. X, X bir tane. Aynen yazdım. X kare. Y'li terim bir tane. Aynen yazdım. Şimdi genel olarak e, soruya baktığımda aynı e, benzer harfli ifadeler var mı? Benzer harfli ifadeler nelerdi? Harfleri ve kuvvetleri aynı olan terimlerdi. Benzer terimler şunlar. Eksi dört x kare y ile eksi üç x kare y. O zaman sorunun cevabı için e, diğerlerine dokunmayacağım. Sadece bu ikisinin arasındaki işlemi yapacağım. Diğerlerine dokunmadığıma göre diğerlerini aynen yazalım. Eksi üç y küp artı altı x küp. Eksi dört tane x kare y ile eksi üç tane x kare y eksi yedi tane x kare y yaptım. En son bunu da eklediğimde artı iki x üzeri dört y kare eklediğimde işlemi sonuçlandırmış oluyorum. Evet, çarpacağım sayıların ikisi de ifadelerin ikisi de parantez içindeyse birinci parantezdeki her bir terimi ikinci parantezdeki her bir terimle ayrı ayrı çarpmak zorundayım. Yani birinci parantezde ne var? X var. Bunu ikinci parantezdeki her bir terimle ayrı ayrı çarpmak durumundayım. Bununla bunu çarpmak durumundayım yani. Örneğin o da ne yapar? X ile üç x'in çarpımı. Sonra bununla bunu. Artı x ve y. Bununla bunu. Eksi ile artının çarpımı eksi olduğuna göre eksi iki y ile üç x'i çarpacağım. Ve bununla bunu. Birinci parantezdeki her şeyi ikinci parantezdeki her şeyle çarpacağım. Yine eksi ile artının çarpımı eksi olduğuna göre iki y ve y. Çarpma işlemimizi hemen sonuçlandıralım. X ile üç x'i çarptığımda sayım üç ve harfler x kare oldu. Burada x, y bir işlemim yok. Burada sayıları çarptığımda iki kere üç altı. Y de tek, x de tek. İkisini de tekrar yazdım. Eksi sayı bir tane var iki. Y iki yerde var. Onları çarptığımda y ile y'yi çarptığımda y kare oldu. En son benzer harfli ifadem var mı diye bakıyorum.
Benzer harfli ifade olarak şu ikisini görüyorum. Dolayısıyla sadece onların işlemini yapacağım. üç x kare artı xy eksi altı xy, bir tane xy eksi altı tane xy eksi beş tane xy yaptılar. Eksi iki y kare olarak işlemin sonucunu bulmuş oldum. Geldik B şıkkına. Yine birinci parantezdeki her şeyi ikinci parantezdeki her şeyle yine çarpacağım. Şu ikisini hemen çarpalım. iki a kare b çarpı iki a b. Geldik buraya. Artı ile eksinin çarpımı eksi. iki a kare b çarpı a kare. Eksi ile artının çarpımı eksi a b küp ile neyi çarpıyorum? iki a b'yi çarpıyorum. En son eksi ile eksinin çarpımı artı. Artıyı yazdım. A b küp ile a kareyi çarpıyorum. Çarpma işlemimize devam edelim hemen. Terimlerimizi yine ayıralım olmazsa. Örmemiz daha kolay olsun. İlk terimimizde sayılar iki. A'lar iki tane burada, bir tane burada A küp. B'ler birer tane olduğuna göre B kare. Eksi. Sayı sadece iki. A'lara baktım. A kare, A kare, A üzeri dört oldu çarpımları. B'de sadece B var. Geldim buraya. Eksi. Bir tane sayı var. iki. A'lara baktım. A çarpı A, A kare, B küp çarpı B, B üzeri dört. Son terimimiz artıyı yazdım. A'lara baktım. Sayı yoktu. A'lara baktım. A üzeri burası iki idi. A üzeri üç o zaman. B üzeri üç. Benzer harfli ifadem olup olmadığını kontrol ediyorum. A küp B kare, A üzeri dört B, A kare B üzeri dört, A küp B küp. Dolayısıyla benzer harfli ifadem yok. İşlemin sonucu bu olmuş oldu. C şıkkında üç farklı ifade çarpılıyor. Önce şu baştaki iki tanesini, yani x kare ile üç x eksi iki y'yi çarpalım. Daha sonra işlemimize devam edelim. Önce o çarpma işlemini yapıyorum. X kareyi bu parantezle çarparken ne yapmam gerekiyordu? Parantezin içindeki her bir terimle ayrı ayrı çarpmam gerekiyordu. Yani x kare ile üç x'i eksi x kare ile iki y'yi çarpmam gerekiyor. Bu çarpmayı bitirdikten sonra çıkan ifadeyle de bunu çarpacağım. X eksi iki y kare artı iki. Önce şu çarpmayı tamamlayalım olmazsa.
X kare ile üç x'i çarptığımda üç x küp eksi x kare ile ikiyi çarptığımda iki x kare y çarpı x eksi iki y kare artı iki. Şimdi birinci parantezdeki her bir terimi ikinci parantezdeki her bir terimle çarpmam gerekiyor tekrardan. Yani bununla bunu çarparsam ne olur? üç x küp ile x'i çarparsam üç x üzeri dört. Bu bir. Birinci terimle ikinciyi çarpalım. üç x küp ile eksi iki y kareyi çarpalım. Eksi altı x küp y kare oldu. Birinci terimle üçüncüyü çarpalım. üç x küp ile artı ikiyi çarpalım. Artı altı x küp. Birinci terimle e, bu parantezin içindeki her şeyi çarptık. Şimdi ikinci terimle aynı işlemleri tekrar yapacağım. Eksi iki x kare y ile x'i çarpıyorum. Eksi iki x kare ve x çarpımı x küp y. Eksi iki x kare y ile eksi iki y kareyi çarpıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. iki kere iki dört. X kare burada y, burada y kare olduğuna göre y küp. Son olarak ikinci terimle buradaki üçüncü terimi çarpıyorum. Yani eksi iki x kare y ile artı ikiyi çarpıyorum. Eksi ile artının çarpımı eksi. iki kere iki dört. X kare bakıyorum bir yerde var. Aynen yazdım. Y yine bir yerde var. Aynen yazdım. Benzer harfli ifadem oluştu mu? X üzeri dört. Başka var mı? Yok. X küp y kare başka bir yerde yok. X küp başka bir yerde yok. X küp y herhangi bir yerde yok. X kare y küp herhangi bir yerde yok. X kare y başka bir yerde yok. Demek ki benzer harfli ifadem oluşmamış. Demek ki bundan sonra işleme devam edemeyeceğim. Bölme işlemi hemen hızlı bir şekilde yapabiliriz artık. Çarpma işleminin tersi bir işlem biliyorsunuz. Bölme işlemi yaparken de tabanların eşit olup olmadığını kontrol ediyorum. Eşitse eğer kuvvetleri çıkararak işlem yapıyorum. Çarpma işleminde kuvvetleri topluyordum. Bölme işleminde de çıkaracağım demek ki. Tabanlar eşit mi? Evet, eşit. Tabanları bir tane olarak yazdım. yediden iki çıkardım. beş. Bölme işlemi sonuçlanmış oldu. Çarpma işleminde olduğu gibi sayıları kendi aralarında bölelim. Önce beş bölü on. beş bölü on kaç yapar? Sadeleştirirsem bir bölü iki. Şimdi harf kısımlarına geldim. X küp x üzeri on. Tabanlar eşit olduğuna göre bir tane x yazıyorum. üçten on çıkarıyorum. üç eksi on. Yani ne oldu? bir bölü iki çarpı x üzeri eksi yedi.
İsterseniz şöyle bir uygulama yapabilirsiniz. Bunu öncelikle x üzeri eksi yedi bölü iki olarak yazalım. Şöyle bir uygulama yapabilirsiniz. Bir sayı, kesir, e, kesirde verilen bir sayı kuvveti eksi olduğu zaman kuvvetini artı yapmak istiyorsam sayıyı yukarıdaysa aşağıya geçireceğim. Aşağıdaysa yukarıda geçir, yukarıya geçireceğim. Yani ben buradaki x üzeri eksi yedi sayısını oradan alır da aşağıya yazarsam buradaki kuvvetteki eksi artıya döner. X üzeri yedi olur. Yani ben kuvveti eksiyken artı yapmak istiyorsam yerini değiştireceğim. Aşağıdaysa yukarıya, yukarıdaysa aşağıya geçirerek işlem yapacağım. C şıkkına geldik. Hemen e, sayıları bölelim öncelikle. dokuz ve altı var. dokuz bölü altı. Sade halini yazalım. üç bölü iki. A'lara bakıyorum. A'lara bakıyorum sadece. Başka bir şeye bakmıyorum. İkisinin de tabanı aynı. A'yı yazdım. A üzeri altı, A üzeri bir. altı eksi bir ne yapar? beş. A üzeri beş. Geldim B'lere. Tabanları aynı. Bir tane B yazdım. beş eksi yedi. Yukarıda beş var. Aşağıda yedi var. beş eksi yedi ne yapar? Eksi iki yapar. üç A üzeri beş, B üzeri eksi iki bölü iki. Tabi kuvvetler de eksiyi pek fazla sevmediğimiz için biz o eksiden hemen kurtulmaya çalışıyoruz. Nasıl kurtulacağız demiştik. Oradaki sayıyı yukarıda olduğuna göre aşağıya alıp kuvvetini artı olarak değiştireceğim. üç A üzeri beş bölü B üzeri iki. Daha fazla da bölme işlemim yok zaten. D şıkkında yine bir bölme işlemi var. Sayıları böleceğim öncelikle. İlk sayım dokuz bölü on, ikinci sayım üç bölü iki. Onları ayrı bir yerde bölelim. dokuz bölü onu üç bölü ikiye bölmek istediğimde dokuz bölü onu aynen yazıyordum. üç bölü ikiyi ters çevirip çarpıyordum iki bölü üç olarak. Yani on sekiz bölü otuz olur. on sekiz bölü otuzun da sade hali ikisi de altıya bölündüğüne göre üç bölü beş. Önce sayıları böldüm. Sayıların bölümü üç bölü beş çıktı. X kare var, x küp var. Bu bölme işlemi olduğuna göre x'i bir tane yazdım. ikiden üç çıkardım. Eksi bir. Y üzeri dört var, y var. Yine bölme işlemi olduğuna göre y'yi yazdım. dörtten bunun kuvveti olan biri çıkardım. üç. İşlemim üç x üzeri eksi bir y küp bölü beş. X'in kuvveti eksi olduğu için hemen ne yapıyorum? Kesrin aşağısına taşıyorum ki artı olsun. X üzeri bir veya x.
Geldik son sorumuza. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Hemen. Toplama çıkarma işlemi var buralarda. O işlemleri öncelikle bitirmeye çalışalım. Toplama çıkarma işlemi yapılabilmesi için ne gerekiyordu? Terimlerin benzer terimler olması gerekiyordu. Yani katsayıları farklı olabilir ama harfler ve kuvvetleri aynı olacaktı. X üzeri dört, x üzeri dört, x üzeri dört. Hepsi aynı olduğuna göre bunlar arasında bir toplama çıkarma işlemi yapabilirim demektir. X üzeri dörtten burada kaç tane var? beş. Burada kaç tane var? Eksi iki. Burada kaç tane var? Eksi bir. Peki beş eksi iki eksi bir kaç yaptı? iki. Demek ki x üzeri dörtten iki tane var. iki tane x üzeri dört. Geldik paydaya. Paydadaki ifadelere bakıyorum. X kare ve x kare. Dolayısıyla bunlar yine benzer terimler. X kareden kaç tane var? üç tane. Burada kaç tane var? bir tane. Çıkardığımda kaç tane oldu? iki tane. iki tane x kare oldu. Aşağıdaki çıkarma işleminin sonucu. Geldik bölme işlemine. Önce sayıları böldüm. ikiyi ikiye böldüm bir. X üzeri dördü x üzeri ikiye böldüm. X üzeri dört eksi iki, iki olduğunu biliyoruz artık. B şıkkı. Terimlerin benzer olup olmadığını kontrol ediyorum. X üzeri beş y kare, x üzeri beş y kare terimler benzer terimler. Benzer terimler olduğuna göre hemen toplama işlemini yapıyorum. X üzeri beş y kareden kaç tane var? üç tane. Burada kaç tane var? altı tane. Toplamda kaç tane oldu? dokuz tane. dokuz tane x üzeri beş y kare oldu yukarıda. Aşağıda üç tane x küp y küp var. dokuzu üçe böldüğümde üç. X üzeri beşi x küpe böldüğümde x üzeri üstleri çıkarıyorum biliyorsunuz iki. Y kareyi y küpe böldüğümde y üzeri iki eksi üç eksi bir. Hemen ne yapmam gerekiyor burada? Y'yi kesrin aşağısına almam gerekiyor. Y üzeri bir olarak. Geldik C şıkkına. A küp B kare, A küp B kare, A küp B kare. Hepsini toplayıp çıkarabilirim. Eksi iki tane. Artı altı tane etti dört tane. dört tane daha etti sekiz tane. sekiz tane A küp B kare. Güzel. Paydada ne vardı? iki tane A kare B kare. Bölme işlemini hemen tamamlayalım. sekizi ikiye böldüm. Sayıları böldüm. dört. A küpü A kareye böldüm. A üzeri bir. B kareyi B kareye böldüm. B üzeri sıfır. Yazmasam ne olur? B üzeri sıfır. bir yapar çünkü. dört A olur işlemin sonucu.